Bak amına kodumun cünüpleri. Bak bak dinleyin beni. Gel takip et beni. Takip et. Takip et.
<laughs> Şapşal şapşal.
Geç şöyle caminin önüne. Gel.
Geçeyim dayı.
Yanıma gel. Sen de gel siyah zenci çocuk.
Araya şeytan girmesin. Araya şeytan girmesin.
Sıkıştır, sıkıştır. Sıkış iyice. Sıkış.
Sıkıştık. İyi böyle iyi dayı.
Düz dur. Düz dur. Tamam. Şimdi hangi duaları biliyoruz cünüp yavşaklar?
Dayı. Dayı ben Sübhaneke biliyorum. Ellem biliyorum. Yeter mi dayı?
En azından bir tane biliyorum. Şimdi
Dayı bak Will de Sübhaneke biliyorum.
elinizi şöyle yapın. Şimdi bak, elleri buraya tam böyle göbek altı tam bu bölgeye. Ben amını siktiğim öyle mi? Amına kodumun cünübü. Böyle elini böyle bak. Bu gösteriyorum bak.
Böyle mi dayı?
Sen de elini öyle yap.
Böyle mi dayı? Heh.
Muratçım gel bir turda namaz kılalım be.
Bir tur daha kılayım.
Safı sıkı tut. Şimdi böyle camideymiş gibi düşünün. Tamam mı? Şimdi besmele'yi veriyorum.
Öyle düşünüyorum dayı şu an.
Sırayla başlıyoruz. Değil mi? Ama bildiğiniz bütün duaları okuyun siz, tamam mı? Tamam. Allahu Ekber.
Osman'cığım niyet etmedi.
Doğru bak, niyeti unuttuk bak.
Allahu Ekber.
Dur namazı niyet etmedi.
Tamam. Sen niyeti et söylen sesli.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber.
Ya uşak bak sen bana dinle şimdi bak.
Oğlum.
Niyet attım. Allah rızası için. Saat kaç? Akşam namazımı kılmaya.
Tekrar edin benimle birlikte.
Osman'cığım başla buyur.
Niyet ettim Allah rızası için akşam namazını kılmaya dedik.
Heh.
Sonra Allahu Ekber.
Allah Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya. Dayı. Tövbe estağfurullah.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Oğlum ne okuyorum ya? Osman'cığım bana burada mı? Şimdi namaz kıl yani.
Lan! Euzubillahimineşşeytanirracim. Semi Allahu minen ilhamide.
Yok yok çaktırma dayıcım sen de anla.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber.
Osman'cığım bir de bize bir dua bismillah.
Allah bütün namazınızı kabul etsin.
Kim?
Allah bütün tuttuğunuz
Ya yeter bu kadar.
Osman'cığım bir de bir dua oku bize Osman.
bir de duası okuyup
Öyle bir dua et bir amin diyelim.
Sübhaneke elhamdülillah Allahu Ekber amin.
Allah başımızdan eksik etmesin. Allah anal babalı. Ya öyle değil oğlum, öyle değil. Şey Allah seni başımız, Allah devletimizi zeval vermesin.
Dur da okuyayım.
Allah ananıza babanıza.
Allah razı olsun.
Amin amin.
Ey mümin Müslüman kullar! Ey! Allah size sağlık ömür versin. Allah tuttuğunuzu altın etsin.
Amin. Amin.
Amin.
Allah yediğinizi içtiğinizi eksik etmesin.
Amin. Amin. Ben de bir şey eklemek istiyorum.
Ekle.
Ey Cenk Tosun, yaptığın kaypaklığı unutmayacağım.
Amin.
İkiyi bak, iki yakan bir araya gelmesin.
Amin.
Bu kadar.
Allah bütün Müslüman halkının cennete görsün. Amin.
Amin. Amin. Allah'ım binlerce şükür.
Namazımız bitmiştir Müslümanlar. Haydi pavyona gidelim.
Hadi bak.
Haydi bakalım. Amına kodumun sapıkları. O gözlerde ben neler görüyorum. O aklınızdan kim bilir ne geçiyor. Amına kodumun yavşak.
Dayı sende çok yaşanmışlık var. Sende de dayı. Sende de bayağı yaşanmışlık var gibi duruyor Murat.
Yaşadık, yaşadık tabii canım.
Dayı. Dayı kuş yaşıyor mu sizin?
Ötmüyor.
<laughs> Bilmiyor mu dayı? <laughs> Oğlum öyle sorulur mu?
Oo.
Yaştan kaynaklı ötmüyor oğlum, ötmüyor. O yüzden ölçemiyorum ya.
<laughs>
Muratcığım canım benim. Benim sana o haplardan vereyim mi ben?
4 santim.
Osman'cığım bir ara getirsen iyi olur aslında bir paket.
Tamam, ben şu yönetmenliğe girince ben sana o haplardan bulayım birkaç tane.
Dayı bak soru sordu.
Çok iyi olur Osman'cığım.
Tamam, sen numara var, ben bulunca ben aç pavyona gidelim.
Çok iyi olur. Ben bekliyorum sana.
Pavyona gidiyoruz, bütün herkes yürüsün.
Dayı sen bundan iç bir tane. Çok fena olursun.
Yürüyün, pavyona gidiyoruz.
Şimdi mi içiyorum ben?
İç iç dayı, bir şey olmaz.
Ay adamı ne bileyim lan.
<laughs> Öyle dayı. Kalkar dayı. Ödeyecek diye.
Ne oluyor lan?
İçme Murat, içme, amcanı sikeyim. Bir de beğendi yavşak.
Nur etrafıma be.
Ay Murat senin amcanı sikeyim, bu siki kırıkları niye güvendin be? Size gidi şeytan küpü yavşaklar.
Dayı dayı bir şey söylemem lazım.
Söyle.
Dayı bizim acil iş çıktı. Bizim aile sıkıntı olmuş.
Oğlum etraf bir yanda pembe bir yanda
Ya yavşaklar öyle namazınızı kılmazsanız tabi sıkıntı çıkar. Sünepe orospular.
Doğru diyorum vallahi dayı.
Ay gidin işinizi gücünüzü halledin. Yürü.
Dayı var mı isteğiniz?
Sonra konuşuruz seninle sonra.
Biz gidiyoruz villa. Tamamdır dayılar. Dayı bak sana da vereyim. Murat dayıya da verdim sana vereyim.
Ver ben de.
her yer pembe.
Dayı bak bu vallahi kalkışa geçirir ha.
Tamam. Ben kalkıyor, ben pornocuyum zaten.
Ben diyeyim yani. <laughs> Tamam dayı.
Tamam.
Murat dayıya lazımmış. Murat dayıya veririz.
Murat dayıyı halledeceğiz onu.
Yani evet ben iyi gibiyim.
Murat'cığım senin kafa yerinde mi var?
Keçiye edelim. Osman'cığım her yer pembe bence.
Ya. Ay amcanı sikeyim. Dur kaydedeyim var. Kaydedeyim şuradan. Sana Cünüp Will diye kaydedeceğim. Ananı. Cünüp Will parantez içinde parantez sapık.
<laughs> Ben dayı ayıp.
Neymiş? 452 802. 452 802.
Dayı sen de numaranı versene Murat dayı.
Kaydettim.
Seni de arayayım. Burası senin dükkan.
684 084.
Tamam.
Kaç dayı?
684 084. Bir kafam kötü oldu ya. Kaydediyorum.
Kaydet dayım. Dayılar görüşürüz.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun dayı.
Allah'a emanet.
Görüşürüz. Dikkat edin bak bir dahakine. Bu amına kodumun yerinde bu namazı bozarsanız sizin o amcınızı bir sikerim. Bak. Tamam tamam onu sonra konuşuruz bak.
Tamam dayı.
Namaz kıldık burada konuşulmaz onlar. Bak orada ya, amına kodumun orospuları. Amına kodumun yavşağı. Amına kodumun kancığı.
<laughs> Dayı ölecek dayı. Dayı ölecek.
Bastonum yerde. O Allah'ına şükredin bastonum orada sizi bir döverdim.
Allah belanızı versin.
Şimdi git.
Dayı biz gidiyoruz.
Şimdi gidin lan. Yürü.
Görüşürüz dayı.
Yürü gidin. Ahlaksızlar. Yürü git. Cünüp pezevenkler. Allah.
Ne alacak acaba? Ne alacak? Alın çok şey alın, dükkana para kazanın.
Al al al. Amcık o kadar sikiştin, enerji bitti tabi. Amına kodumun pezevengi.
Enerji lazım. Şeref.
Ahlaksız.
Yapışık.
Şimdi git dışarıda dökme buraları, yerleri kirletme. Ahlaksız çocuklar be.
Şeref. Alet terbiyesi.
İpneler, ipne bunların hepsi be.
Şeref.
Sünepe bunlar, sünepe.
Alsınlar bunu.
Oo. Ay iyi oldu, iyi oldu, iyi.
Bunu alsınlar.
O hangi gaz? O hangi gaz?
Aha bu.
İyi. Fuck. İyi. İyi. İyi bir dışarı çıkalım, iyi bir hava alalım. İyi.
E tabi canım.
Tabii.
Yok yok oğlum, adam bize gidecek.
Eyvallah eyvallah, hadi görüşürüz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ne yapıyorsun? Oğlum sen geçen gün benim motorumu çalan değil misin lan?
Sen kimsin?
Somer Şef.
İyi.
Ha?
İyi.
Sen benim motorumu çalan değil misin lan?
Sen kimsin?
Ben kimim? Sen benim dağda motorumu çalmıştın, hatırladın?
İyi.
Yapmaz. Osman'ım yapmaz arkadaş.
Yok.
Osman'ım nereye gidersin?
İyi, inek görmek üzere Safiye.
<laughs>
Neyse.
Nereye gidin kardeş?
Ben şu
Hop, arabaya bırak, arabaya bırak, arabaya bırak.
kamera kaydı. Ben video kapatıp geliyorum.
Kapat, kapat.
Somer Şef.
Herkese hayırlı günler. Ben Osman Trakyalı. Bir dahaki ileri videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet.